Merhaba arkadaşlar. Bugün My Talking Tom oynayacağız. Altına koştum. Arkadaşlar eğer bunu bilenler varsa yoruma yazsın biliyorum diye. Bakalım şundan da açalım. İnşallah güzel bir kostüm verir. Hadi lan. Ah be, ne kaçırdık. Oo, güzelmiş. Güzel bir kostüm kaçırdık. Ah be. Arkadaşlar bu bu arada benim hesabım. Ee, başkasının hesabı değil yani. Hesap çaldım falan demeyin. Arkadaşlar bu iki günlük hesap. Bütün modlar var, bakın bu var. Burası var. Max arkadaşlar her taraf. Yani her taraf max. Gördüğünüz gibi max her taraf. Arkadaşlar e, gördüğünüz gibi burada yazıcık kaldı. Kasacağız onu da. Hmm, bayağıdır uzun ay bayağıdır bir video atmıyorum. Yani ara ara sıra atıyorum arkadaşlar ben artık. Bayağı oldu ama ya atmadım. Geçen çekecektim arkadaşlar, çekeyim diye bu My Talking Tom oyununu. Çekmedim ama arkadaşlar. Arkadaşlar kardeşim geldi. Arkadaşlar kardeşim geldi odaya da. Sesinden rahatsız olmayın. Ben aslında geçen hafta çekmeyi düşünüyordum. Ah be, takıldım. Neyse ücretsiz şey yapalım. Arkadaşlar işte şey, geçen hafta çekmeyi düşünüyordum ben video. Ama şey oldu işte, çekemedim. Bizim işimiz falan çıktı arkadaşlar, işte ailecek bir yere falan gittik. O yüzden olmadı. Çek atamadım yani video falan. Yani ne bileyim atamadık. Ama şu sıralar azıcık atacağım. Bugün yarın işte bu bugünkü videomuz, yarın da video gelecek. Ee, yarın P U B G çekeceğim ya. Arkadaşlar bu arada Brawl Stars videosu uzundur gelmiyor. Brawl Stars çekmemi istiyorsanız yoruma, yoruma Brawl Stars çek yazabilirsiniz. P U B G çek diyorsanız P U B G çek yazın. Ee, bunu çek, altına koştuğumu yani My Talking Tom altına koştuğumu çekmemi istiyorsanız Mal, My Talking My Talking Tom çek, yani altına koş Tom'u yazabilirsiniz. En çok yorum alan şeyi çekeceğim. Yarın yorumlarınızı bekliyorum yani. Yorum hiç atmazsanız arkadaşlar ben kafama göre bir tane çekeceğim. Evet arkadaşlar. Güzel. Aa, yapamadım ya. Neyse paramızı harcayalım. Bir şey olmaz ondan.
Ama sen böyle niye yaptın neden? Merdiven.
Evet. Şöyle şey yapalım. Arkadaşlar bu arada bu oyunu bilenler varsa bu pa bu paralı karakterde arkadaşlar. yüz lira mı ne herhalde bu? Bilmiyorum. Yüz, yüzlerde mi ne bir şey bu. Bu karakter. O yüzden oyunu bilenler yazsın bana, bedava geldi arkadaşlar. Bedava. Bedavaya kostüm aldım. Birisi mumyalı Tom. Birisi de ikincisi de bu işte. Kö köpek balığı. Hank. Arkadaşlar şu an
Kelebek mi var evin, evin içinde?
ee, bu arada şey ne diyeceğimi unuttum. <laughs> Ne diyeceğimi unuttum arkadaşlar. Kusura bakmayın.
Hangi masaya?
Yapma be, takıldım. Arkadaşlar belki başlığı size bırakabilirim. Veya kendim altına koş Tom'u da yapabilirim. Tahminim altına koş, yani benim yapacağım şey fikrim altına koş Tom yaparım bence. Bence. Arkadaşlar bu arada bir şey diyeceğim. Ee, abo, eşit abone ve eşit like gelirse yüzümü paylaşacağım. Yüzümü paylaşmamı istiyorsanız eşit like ve eşit abone gerek. yüz bin like atın, yüz bin abone ama çok zor ya. Dener miyiz arkadaşlar? yüz bin bir abone yapalım. Veya like. İkisi de olsun. yüz bin like yapalım, yüz bin abone yapalım arkadaşlar. Öyle abone olun bak. O bildirim, o minik bildirim tuşuna da basın arkadaşlar. Minik, minnacık o tuşa basın. Bakın yüz bin like ve yüz bin abone gelirse, tamam mı? Çok güzel bir video gelecek arkadaşlar, bir saatlik. Ama yüz bin abone ve yüz bin like gelirse yani mükemmel bir video gelecek. Size çok güzel bir video gelecek yani. Ama yüz bin abone ve yüz bin like lazım. Like belki diyorum. Abone çok zor. Aboneyi hiç düşünmüyorum ama siz yaparsınız arkadaşlar. Ben size güveniyorum. Güzel gidiyoruz şu an.
Arkadaşlar bu arada video kısa olabilir. Çünkü birazdan yemek yiyeceğiz. O yüzden. Yani izleyin ama bu videoyu.
Bu ne işe yarıyor?
Arkadaşlar yüz bin abone ve yüz bin like olalım, tamam mı? Hadi size sürprizi söyleyeyim. İki, iki tane sürpriz yapacağım. Birincisini söyleyeyim. Birincisi YouTuber'larla şey, YouTuber'larla bir P U B G videosu çekeceğiz. Arkadaşlar Sasuke falan. Hatta şey diyeceğim. Arka takip edenlere falan ekleyin diyeceğim. Takip etmeyi unutmayın YouTube'dan. Vallahi bakın arkadaşlar, ikinci sürpriz, tamam mı? Bence en iyi ama en iyi, hayatınızdaki en iyi sürpriz olacaktır. yüz bin abone ve yüz bin like ama arkadaşlar. yüz bin abone ile yüz bin like olmazsa hayatınızın en güzel şeyi gelmez. Hayatınızda gördüğünüz en güzel şey olacak bence. Ve arkadaşlar üstüne ben yüz bin abone ve yüz bin like gelince yüzümü de paylaşacağım. Vallahi sabırsızlıkla bekleyin.
Patates mi?
Tabii yüz bin abone ve yüz bin like lazım. yüz bin abone ve yüz bin like ne zaman atarsanız hayatınızın en güzel videosu o zaman ve yüzüm o zaman. Siz yaparsınız ya, ben size güveniyorum.
Ben nasıl gidiyor? Burada cin mi var? Burada cin mi var? Çünkü kendini kendine hareket ediyor.
Çok güzel gidiyoruz.
Ama ama mıknatıslar kendi kendine.
Arkadaşlar bu arada Sasuke'yi falan takip etmeyi unutmayın. TikTok'tan falan onu. Aa, benim canım hakkım var mı? Aa, ben ne zaman öldüm? Takip falan hadi Sasuke'yi Barışçı. Barışçı'yı isterseniz takip etmeyin. Sasuke sattı. Yani o yüzden. Bir kalmayacak bana ya. Yapma abi bunu. Tamam. Arkadaşlar ikinci sürprizi çok güzel bir sürpriz olacak. P U B G'de T D'min en iyisi. Ee, P U B G'de T D'min en iyisini biliyorsunuzdur. Bilenler yoruma. Bilenler yoruma.
T D'min en iyi oyuncusuyla onunla bir video gelecek ama hayatınızın en güzel bir videosu. Bilenler yoruma yazsın arkadaşlar. Bakalım kimler bilebilecek.
Koca tavuğunu götür koyayım.
P U B G oynay bayağı bir P U B G oynayanlar için çok kolay bir soru gelir. Çok kolay bir soru geliyordur yani onlara.
Yenge ekmekle bu mu gidiyor? Ekmek o bir de şurada da var.
Arkadaşlar bu arada P U B G oynuyorsanız hayatınızın en güzel şeyini izleyeceğiniz için yoruma bırakın adinizi, adınızı falan. Siz adinizi bırakın. Adinizi bırakın. Çok güzel şey olacak. Bu arada arkadaşlar e, R P çekilişine R P çekilişi mi yapsam diye düşünüyorum. Hmm. Orasını bilmem. Belki R P çekilişi yapabiliriz. R P çekilişine e, R P çekilişinde yani bir Royal Pass mı açsam, Elite Pass mı açsam onu siz karar verin yoruma.
Furkancığım hadi geç.
Tamam bekle, çık sonra geleceğim ben.
Hadi yemeğe sofraya otur.
Ha, tamam sen git. Arkadaşlar annemin sesinden kusura bakmayın.
Ne yapmışım? Patatesindendir o. Hadi Mert in anne.
Noodles'ım burada dursun. Noodles bekle, ben yemek yiyeyim. Tamam mı? Tamam mı?
Arkadaşlar bu arada A K M şey yapmıştı. Bir, bir günlüğün hesabını veriyordu. Arkadaşlar A K M'den daha fazla bir hesap vereceğim ben. Ee, tabii isteyenler varsa arkadaşlar. E, sadece benim hesabımı benim hesabıma bir haftalık, sadece bir haftalık giren gir, girmek dolayısıyla hesabı vereceğim ona. Bir haftalık. Tabii onu paylaşırsam biraz sıkıntı o. Bir haftalık hesap vereceğim. Yani ama arkadaşlar sadece bir kişiye. Ee, onu paylaşır mıyım onu bilmiyorum. Benim tahminim bence öyle bir şey yapmam. Ama yapma dolasıyım var gibi içimden. Arkadaşlar video bu kadardı. Ee, kendinize dikkat edin. Ve yüz bin abone ve yüz bin like de bakın çok güzel, hayatınızın en iyisi olacak. Bir de T D'min en iyisini bilenlerle, T D'min en iyisini kim biliyorsa onunla video gelecek. Evet arkadaşlar, görüşürüz. Kendinize dikkat edin. Bay bay.